Türk makine sanayi son yıllarda Türkiye ekonomisinin ve ihracatının yükselen yıldızı olmuştur. Sektörün misyonu daha yüksek teknolojiye sahip bir makine sanayi yaratmaktır. A Plus Ekonomi Program ekiplerimizde Konya Beyşehir'de faaliyet gösteren Forever bir iç ve dış ticaret limited şirketini ziyaret ederek firma yönetim kurulu başkanı Hamdi Tekin'den bilgiler alıyor.
1993 yılında biz kendimiz işte Huğlu'da başladık kooperatifte. 2010 yılına kadar orada devam ettik, öğrendik. Daha sonra 2010 yılında Ali Ballı Bey'le beraber şirketimizi kurduk. 2011 yılında imalata başladık. Bizim toplamda bünyemizde fasoncularla beraber çalıştığımız 20-25 kişiyi bulur. Fakat bütün makine işçileri vesaire 100 kişiyi bulur. Dolaylı yönden 500'e doğru çıkar. Yani bu İstanbul'dan da malzeme aldığımız yer oluyor. İşte Konya'dan çelik getirtiyoruz mesela. Eğer öyle dolaylı yönden şey yaptığımız zaman dediğimiz gibi çok şey yapar ama direkt burada Huğlu'daki çalıştığımız arkadaşlarımız 25 kişi falan varız yani. 7-8 tane değişik yerde irili ufaklı dükkanlarımız var. Şu anda işte bir yere toplamaya çalışıyoruz. Nasip olursa bitirebilirsek yani toplamda şu anki orası 400 metrekare gibi ikinci bir yerimiz de var. 750 orası. Yani 1150 metrekare, 1200 metrekare gibi kapalı alanımız olacak nasip olursa. O da bizim için şimdilik yeterli olacak. Şu an 160 gibi çalışıyoruz tabii ki. Ama ileriye dönük yani dediğimiz gibi mesela nasip olursa yerimize geçtiğimiz zaman daha iyi rakamlara ulaşacağız.
Hamdi Tekin üretmiş oldukları ürünlerdeki KDV ve ÖTV oranlarının yüksek olduğunu belirterek yetkililerin bu konuda çalışma yapmaları gerektiğini dile getiriyor.
%50'lere varan vergi dilimi var. Yani ÖTV, KDV artı işte stopajları filan. Ama kayıt dışı satıldığı zaman özellikle bu internetten satanlar. Yani hiçbir şekilde devlete vergi ödemeden satanlar. Bunu zaten her tarafta söylüyoruz zaten. Yani bunun önüne geçilmesi lazım. Özel tüketim vergisi bize çok ağır geliyor. %20 bayağı çok. Bu %20'ler kalkarsa zaten vatandaşın da alımı çok kolaylaşacak.
Hamdi Tekin son olarak Huğlu bölgesinde bir sanayi bölgesinin oluşturulmasının bölgeye önemli katkılar sağlayacağını dile getiriyor.
Büyüklerimizden bir şeyler bekliyoruz işin açıkçası. Ben bugüne kadar hiçbir şekilde destek falan almadık. Bundan sonra inşallah destekler alırız. Özellikle Huğlu'ya bir sanayi bölgesi. Yani herkesin toplanabileceği. Toplandığı zaman devleti çalışmak isteriz. Yani önümüzü daha açar, önümüzü daha iyi görürüz. Öyle isteklerimiz var. Sağ olsunlar son zamanlarda çok ilgilenmeye başladı bunu devletimiz yani. Ankara'dan geliyorlar, işte Bilim Sanayi'den geliyorlar, Beyşehir Belediyesi'nden geliyorlar. Nasipse işte Huğlu'ya bir sanayi yapmayı düşünüyoruz dediler yani Beyşehir Belediyesi'nden, Ankara'dan da gerek yetkililer geldiği zaman. Zaten öyle bir şey de olursa hepimiz bir araya toplanabilirsek bütün genel olarak işte devlete de cevap verebiliriz.